Efendim şu anda neredeyiz? Şu anda Mardin merkezdeyiz. Burası eski Mardin dedikleri yer, çarşı. 10 numara bir manzarası var. Yapılar mükemmel. Şu anda 360 derece bir tur yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi arka tarafında hemen şöyle kale var. Kale şu anda asker alan olduğu için yasak ama herhalde ileride açılır. 10 numara, şehir temiz. Hiç diğer şehirlere benzemiyor. Mükemmel. Herhalde böyle kozmopolit olduğu için bu kadar güzel korunabilmiş. Arkadaki minare Şehidiye Camii'nin minaresi. Eski bir yapı. Şöyle alalım. Alt kısmında da zaten ibadet yeri falan var. Şöyle dolanalım. Şu anda gördüğünüz gibi Mardin ayaklarınızın altında. Süper bir manzarası var. Şehir mükemmel. Demek ki burada eskiden yaşayanlar 10 numara zevkleri varmış adamların yani. Ben hiç böyle tahmin etmiyordum. Şu anda görüyorsunuz zaten. Şu anda hava da açık. Süper bir manzara var. Konaklama falan imkanlar süper. Zaten grupla geldiğiniz zaman her şey daha da süper oluyor. Tabii ben grubu sattım. Onlar salak salak yerlerde gezdikleri için ben kendime daha muhteşem yerler aradım bugün. Ve çekimimizi sonlandıralım.